Bu videoda güzel kadın oyuncuları bir takıma toplayıp rebuild yapacağız. Kalemizde Merle Frohms. Stoperimiz Amanda illestedt.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game,
Bir diğer stoperimiz Sydney Collins.
have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, the change, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Sol bek Sakina Karchaoui. Sağ bek Emily Fox.
I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to
Merkez defansif orta saha Melanie Leupolz. Bir diğer merkez defansif orta sahamız Dani Weatherholt. Merkez ofansif orta sahamız Ashley Sanchez. Sol kanat Guro Reiten.
They wanna say my name, but they holding back.
Santraforumuz Casey Phair.
They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch, I ain't lazy.
Ve sağ kanat oyuncumuz Alisha Lehmann.
Jump on the track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing.
Gördüğünüz üzere takımımız bu şekilde oldu. Yedeklere almadım oyuncu. Sadece ilk 11'den oluşturduğum güzel oyuncuları ve bu şekilde bir tablo çıktı. Kurduğumuz takım İngiltere Barclays Women's Süper Lig'de mücadele verecek. Direkt sezon sonuna gideceğim ve sezon sonunda bakalım kurduğumuz güzel FC takımı Barclays Women's Süper Lig'de başarılı olmuş mu, bunu öğreneceğiz. Evet, sezon sonunda ligi 4. sırada tamamlamışız. 22 maçta 10 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyet, 35 atılan golle kalemizde 31 gol görüp 4 avarajla 35 puanla 4. sırada tamamlamışız. Chelsea de bizimle aynı puandaymış ama avaraj farkıyla büyük ihtimalle bizim önümüzde. Çünkü biz 4 avaraj, onlar 15 avarajmış ve şampiyon Arsenal olmuş. İkinci de Manchester City olmuş. 1 puanla Arsenal şampiyonluğu almış. Şöyle inip diğer takımları da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere 4. sırada tamamlamışız. Bence gayet iyi, yeni bir takım olmamıza rağmen. Kadromuza şöyle göz atalım. Takım yönteminden gösterdim kadroyu. Bir de kadro merkezinden istatistiklere bakalım. İstatistiklere bakmamız gerekirse Casey Phair kendisi 21 maçta 8 gol atmış. Çok da katkı sağlamamış. Açık konuşmak gerekirse asist yaptı zannettim. Hiçbir asist falan yok. Alisha Lehmann'a gelelim. Alisha Lehmann da 22 maça çıkmış. 3 gol 4 asist bir katkısı var. Guro Reiten yapmış. Bir de Ashley Sanchez'e bakmak istiyorum. Ashley Sanchez 22 maçta 3 gol 6 asist katkısı sağlamış. Guro Reiten'a geldiğimizde de Guro Reiten'da 22 maçta 8 gol 3 asist katkısı yapmış. Çok da ileri uçta iyi bir verim alamamışız. Kanatlar biraz daha iş yapmış. Bir de merkez ofansif orta sahamız. Zaten Casey Phair genç olduğu için, 17 yaşında genç olduğu için de tabii ki de çok da katkı sağlayamamış ama 8 gole katkı sağlamış. Bu şekilde de istatistikleri burada tamamlamış oluyorum. İleri uçtakilere bakacağım tabii ki istatistik olarak. Çünkü gerideki oyuncuların gol katkıları ne kadar fazla olabilir bilmiyorum. Defans oyuncuları falan atmış olabilir ama isterseniz merkez ofansiflere de şöyle bir bak göz atmak istersek. Merkez ofansif, merkez defansif orta sahada 2 gol 1 asist Dani Weatherholt gördük. Melanie Leupolz 22 maçta 7 gol 3 asist bayağı katkı sağlamışlar. Yani merkez defans formu orta saha olmalarına rağmen defansa bakalım. Sağ bekte bir asist yapabilmiş Emily Fox sadece 22 maçta. Ilestedt'e bakıyoruz. Amanda Ilestedt 20 maçta 21 maça çıkmış. Ne gol ne asist katkısı var. Sonrasında Sydney Collins'e geldiğimizde de 15 maçta o da gol asist katkısı yok. Sakina Karchaoui de gördüğünüz üzere 22 maçta 2 gol 3 asist yapmış durumda. Karchaoui'yi biraz ileri uç açık diyerek ayarladığım için o şekilde bir gol katkısı sağlamış Sakina Karchaoui. Evet, güzeller, yani güzel FC'yi kurduk ve güzel kadın oyuncuları topladık ve rebuild'ımızı gerçekleştirdik. Bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bay bay.